Yetmedi yaşım dönemine b boylar oynuyor sokakta şah keyfine piyonlar. Rhyme dizdim aynı alarm hala uyuyorlar. Kafamın içinde tonla sanrı var ettim kendimi bipolar. Enjekte ediyorum kendimi saf hip hopa. 4 duvarda 16 bar karala para kovala. Hala gecelerim her zamanki gibi yoksul sabaha yaşayamıyorum kaygısızca medyanın dili döndü talibana. Öldüremezsin beni dirilirim yeniden Maracı a.k.a. Anka. Rapim tehlikeli machine gun Kelly gibi sıkar mermiyi boş kafaya. Tak yüze maske balon ghetto klibinde anlattığın her sik palavra. Doğruları anlatıyorum ne olursun beni susturma. Koştur boş durma yapmamın tek negatif yönü hakkımda açılacak bir dosya. Aptal kutusuna bağlı kalmasan 20 yılda anlardın değil mi yoksa? Nefes alamıyorum tanrım al beni kaybettiğim kardeşlerin yanına. Dinim vicdanımken köle edemezsin boktan tabularına. Sikimden aşağı boktan bir üniversiteden alacağım bir diploma.
Benim diplomam Sagopa K'den bir pesimistin gözyaşları ya. Benim diplomam Sagopa K'den bir pesimistin gözyaşları ya. Nefes alamıyorum tanrım al beni kaybettiğim kardeşlerin yanına. Ya.
Yetmedi yaşım dönemine b boylar oynuyor sokakta şah keyfine piyonlar. Rhyme dizdim aynı alarma siktir hala uyuyorlar. Kafamın içinde tonla sanrı var ettim kendimi bipolar.
Yetmedi yaşım dönemine b boylar oynuyor sokakta şah keyfine piyonlar. Rhyme dizdim aynı alarma siktir hala uyuyorlar. Kafamın içinde tonla sanrı var ettim kendimi bipolar.